T L kasamız var. Sweet Bonanza'ya geldik. Buradan kasamızı katlamaya çalışacağız. Şöyle ufaktan başlayalım. iki yüz ideal. İyi seyirler. Bana bol şanslar. Umarım güzel bir katlama olur. Hadi bakalım. Uzun bir zamandan sonra Sweet Bonanza'dayız dostlar. Bayağıdır kötü ödeme yapıyor. O yüzden pek de denemedim açıkçası. Son iki üç gündür biraz uğraşıyoruz bakalım. Sen nasılsınız dostlar? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Kasanın hakkını verelim yeter. Normalde daha küçük kasalarla oynuyoruz. bin lira, üç bin lira arası. Olursa buradan neden olmaz. Arada bir yüksek kasayla da denemek lazım dostlar. Şaşırtabilir. İlk el kötü ödedi ama. İki tık arttıralım. iki bin gel bakalım. Şu an oynadığım yeri de zaten yorumlara bırakacağım dostlar. Bazı sitelerde miktarlar değişebiliyor. Satın alma miktarları. Ben kendi oynadığım güvenilir sitelerin linkini aşağıya yorumlara bırakırım. Zaten Telegram'da olanlar duyuru ve çekilişlerden hepsinden haberdar oluyor. Dostum. Morlara bak. Morlar yedide. Güzel bir çarpana gelebilir. Bu el gelmeyecek büyük ihtimalle. Bu el de yiyebilir. Herhalde bak geldi. Kendini ödedi. Güzel. Fazlasını ödedi dostlar. elli lira artı yazdım. Bak son spin'e kadar ne yapacağı belli olmuyor. Bak son spin'de kendini ödedi, bir tık düşürelim. Ya bu kasayı zaten dostlar başlarken biz dörde beşe böldük. Yani bunu her zaman söylüyorum. Bir miktar yükleyeceksin. Atıyorum on lira yükleyeceksin. üçü ile gireceksin. üçü de içeride üçe böl dostum. Emin ol ki faydasını görürsün. Tek kasa sıkıntı. Kendini ödedi. Ne var burada? Muz geliyor. Çarpan. Son iki spin. Tamam. Çarpan yok çarpan. Ver artık. Hadi be. beş bin sekiz yüz. beş liralık girelim mi ya? iki dört yüz. Ardından beş gireriz. Gelirse. dört yüz var zaten. İlla bir şeyler öder.
Güzel. Sıralı geliyor. Devam Erik. Şimdi güzel bir çarpan daha. dört x olmaz. Şimdi beş bin zamanı bak. Tam beş bin ödedi. Gel dedi ha, mesajı veriyor. Varsa aynen. Gel bakalım. Gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok zaten. Dostlar yedi bin T L kasayla geldik. iki bin lirada eksi değil. Yaparsa şuradan bize bir artıya çıkarırsa harika olur. Morlar geliyor. Çok da güzel geliyor. Çarpan. on beş çarpan fena değil. Devam. Hay oğlum. dört spin. Üzüm. Harikasın. <clears throat> Çarpan yok. Anlamı da yok. Morları yine verdi. Güzel, yakışır buraya çarpan. Harikasın. Başka var mı? İyi iyi, fena değil. on altı çarpan var. Güzel. Spin mi kaldı? İki var. Haydi oğlum, bir tane daha lazım. yirmiyi boş harcama. Son spin. Bu ekran devam eder. Erik. Aynen öyle. Güzel. Elmayı bekledim ama olsun. Yeşil de vardı. Geride kaldı. Güzel dostlar, güzel. beşe on. Harika. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Ne gidelim mi? Zaten beşi gözden çıkardık. Onu da gözden çıkarıyorum. Bakalım. Ya dostlar oyunun sağ solu belli olmuyor. Ödeme de yapıyor. Yani arka arkaya ödememezlik de yapıyor. Güzel patladı ama. on tane on iki tane devam. Güzel. Kendini çıkarır. Harikasın. Kendini çıkardı bile. Hadi bir iki ekran daha ver. Aynen. Güzel. otuz çarpan üç bini var temizinden. Harikasın. Haydi oğlum. Son üç.
Çarpan. ona on beş ödedi ya. Harikasın. Güzel güzel geliyor. Elmalar da geldi. Harikasın oğlum be. Çok güzel ekran. Çok güzel ekran. on bini var mı? Tertemiz. Kasa güzel kasa. Son spin. yirmi beş bin. Hatta yirmi altı bin. Okey. Bir tık düşürelim mi dostlar? Bir dokuzluk girelim. Artık yeter. Üst üste belki bir sonrakinde ödemeyebilir. on beşi içe sayar. Tüm kasada patlar. Gerek yok. dokuzdan gidelim. Bakarsın buraya da öder. Neden olmasın? Zaten ödemesi için düşürdüm. Devam. Devam. Devam oğlum devam. Yeşiller geliyorsa burada güzel bir olay olacak. Hadi bakalım. elli x harikasın. Devam. beş bini var mı temizinden? altı bin hatta. Tertemiz abi. altı yedi yüz. Güzel. dokuza da artı yazdı. Son üç. Devam devam devam. Abi ekranlar güzel. Çarpanı da eksik etmiyor. Ama bir tane daha yapsan iyiydi be. Şuranın bir on iki on üçü vardı aslında. sekiz girelim. Bir tane daha düşürdüm dostlar. Kasa güzel. Şu an yedi binle başladığımız için çok yüksek değil. Şimdi iki üç katı normal dostlar. Fakat şu kasa böyle bir otuz otuz beşe gelirse okeydir abi bizim. Artı beşimiz var. Ya ben zaten genel olarak minimum beş katı, maksimum da on katı yeterli oluyor. Fakat tabii ki daha üstüne çıkmayı hedefliyoruz her zaman. Gelirse gelir ama gelmezse de beş katı da okeydir dostlar. Hani siz de kendinize bir alt limit, üst limit koyun. Yatırırken, çekerken bu limitleri uygulamaya çalışın. Tabii ki olmayabilir ama olmayınca zaten dediğimi anlayacaksınız.
Yedi ya. yirmiyi gireyim mi ya, yirmiyi? Gel bakalım, yirmi var mı? Var. Abi bir yirmilik alacağım. Ne olacaksa olur. Gel bakalım. Ya vurursa tek de güzel gelir. Vurmazsa da biraz süründürebilir bizi. Oyun bu dalgalanmayı her zaman yapıyor ama ekranlar güzel yine. Harikasın. Ver çarpan. Ver ulan bir çarpan daha versene. Güzel, yine fena başlamadı. İlk elden şöyle otuz kırk x veriyorsa, x dediğim dostlar yirmi bine göre sekiz bin, otuz kırk x okeydir. yüzde otuzunu yüzde kırkını ödedi. Devam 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 devam. Harikasın. Ne var burada? Burada var yine. Var yine, var yine, var yine. Harikasın. otuz üç. Bu el kaçabiliriz dostlar. Bu el son ele de olabilir. Artı beşimiz de var. dört yüz daha okey. Zaten yedinin beş katı otuz beş bin. Dün yine bir kasa attım. beş bin attım. Dün dediğim bir on iki on üç saat olmuştur. Güzel. Güzel. Fazlasıyla çıkardı. Ya bir de dostlar böyle dandik merdiven altı yerlerden oynamayın. Zaten son günlerde bir patladı. Ben kendi oynadığım güvenilir yerlerin linkini bırakacağım. Oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Herhangi bir aksi durumda da bana yazabilirsiniz. beş sen daha yapar ya. yetmiş yapar mı bizi? Bizi yetmiş bin yapar mı ya? Çok güzel olur on katı. Son spin. Yok. Ama canı sağ olsun. Canı sağ olsun. dört bin yedi yüz altmış dört. Şöyle küsuratı vuracağım. Şöyle çiftçe şansa. Gel bakalım Untur. Dönsün bakalım. Ya altmış ya da yetmiş durma noktamız. Ha, altmış beş de olur. Bakalım ekranlar bir dönsün patlasın. Belki oyuna gireriz. Kasa yüz bin olur. Üçü gösteriyor. altmış beş bin dört yüz. Şöyle küsuratı vurayım. altmış beşte bırakalım dostlar. Hatta bir tane daha gel. Aynen. Burada bırakalım dostlar. Farmımızı da attık. yedi bine altmış beş bin. Neredeyse on katı. Ben kazanırken keyif aldım. Siz de izlerken keyif aldıysanız videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Canlı yayın ve diğer free spin hakkında bildirim almak için de Telegram adresimize katılmayı unutmayın. Aşağıya yorumlara bırakacağım. Dostlar burada bırakacağım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.